Eskiyince eksilir mi sevgiler? Daha sıkı bağlanmaz mı gönüller? Sevda toprağında filizlenen o kırmızı güller. Misk amber kokar, konar dalına bülbüller. Dil şekerlenir, ballanır, yürek aşka düşünce. Yüzün nurlanır, allanır yanakların sevdiğini görünce. Endamına can kurban, boyu selvi, beli ince. Sevginle yanar tutuşur gönül, döner kor ateşlere. Katip olsam yazsam yetmezdi ne kağıt ne kalem. Seni veren Rabbime ben kurbanlar olam. Cıvıl cıvıl şakı, sakın susma be kanaryam. O tatlı nameleri gece gündüz dinlerim ben hiç bıkmadan.